Bager piyanoyu aldı mı?
Efendim, Bager piyano aldı. Şu anda Sayın Valimizle, Sayın İl Başkanımızla birlikte Bager'in sevincini paylaşıyoruz. Bizler şehrimiz adına zat halinize saygı hürmetlerimizin kabulünü arz ediyoruz.
Tamam, sen şimdi bana Bager'e bağlayıver.
Hemen Bager'e, efendim Bager telefon açık, Bager konuşuyor efendim.
Merhabalar.
Bager, piyanoyla şöyle bir çaldın mı?
Efendim. Çaldım onu Cumhurbaşkanım, çok güzeldi. Hayallerimdeki piyanoydu.
Tamam, memnunsun değil mi?
Çok memnunum Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanım, teşekkür ediyorum. Artık eserlerimi ve bestelerimi bunda yapacağım. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinizden öpüyorum.
Ben de senin gözlerinden öpüyorum ve bu piyanodaki resitallerini inşallah senden ayrıca dinlemek isterim.
Memnuniyetle Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım beni bugün çok mutlu etti. Bana piyano gönderdi. Tam bana göre festivalde de görüşmüştük. Onu, ona çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ellerinden öpüyorum. Çaldığımda çok şaşırmıştım. Böyle yani rüyada zannettim kendimi. Hayallerime kavuştuğumda, her tuşa dokunduğumda, her piyanonun başına oturduğumda Cumhurbaşkanımızı hatırlayacağım. Çok güzel oldu. Cumhurbaşkanımıza piyanoyu getirdikleri için teşekkür ettim. Ona da yani çok iyi birisi o. Ben bana merhabalar dedi. Ben de merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Sonra teşekkür ettim. Çok sevindim.